In this summer, our beloved duo is back. Zlayt! With new faces around. With a lot of new faces. With unexpected turn of events.
Silah olan sensin, ateş etsene.
Hayır, sen nasıl tesis görevlisi?
İşteki ilk günüm.
Lan bu nerenin güvenliği? Lan bu nerenin güvenliği? Yakışıklı güvenlik mi?
Baban sigara içiyor mu?
İçmiyor komutanım.
İçecek lan, içecek.
Üç tane D klas alabilir mi?
Kaçlık lazımdı?
Fark etmez.
Bizde fark etmez diye bir sayı yok.
Ali sen iyice çığırından çıktın. Ha, o yüzden sana bir ortak veriyoruz.
Benim bir ortağa ihtiyacım yok.
Hoş geldin Frontman. Frontman sen de klas olacaksın. Salih'le sen de koğuşa geleceksin. Bekle. Portakal yiyorum.
Kanka benimkinde yesem. Feji olsaydı böyle derdi yani.
Ben buraya girmem lan. Açma.
Ölüm diyor oğlum, girmem amına koyayım ya.
Ne yapıyorsun oğlum? Dur 2 dakika ya. Oğlum ampulü niye patlatıyorsun? Bak işaret mi vermeye çalışıyorsun ya?
Oğlum bu niye sen... Aha. Lan oğlum o ne lan?
Ne oldu lan?
Lan o ne oğlum, o ne?
Ne oldu? Gel lan.
Lan vallahi gitmem ya.
Lan oğlum.
Lan gel lan gel. Gel gel.
Allah belanı versin.
Şimdi bak.
Tamam biraz zaten.
Oğlum bu adam bizim altımızda veya...
İsmail sikeceğim artık
Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Ne dedik? %50, %50 ihtimal. Şimdi biraz düşünürseniz bu alınabilecek bir risk değil. Risk oranı çok fazla çünkü. %50. %50 cehennemde sonsuz işkence. Yani bitmiyor da. İhtimali %50.
Oynadım bu oyunları!
Sizin beyninizi sikeyim. Sizler gerizekalı.
Bu oyunları daha önce oynadım.
Sikeyim hepinizin.
Tamam. Var mı başka?
Evet. 3 tane lazım bana da.
Tamam. Söylediklerimi al. Şu 538'i al.
Gel.
Sıradaki.
Kapıyı kapatabilir miyiz? Kapıyı kapatabilir miyiz?
Hocam bir şey yapacağım, zarar ölebilirim diyorsun, yanında ben oturuyorum, bana zarar gelirse ne olacak?
Sana asla zarar gelmeyecek ama.
İnşallah.
Gerekirse bizim tarafa geçer.
Belki hayatımın son dakikaları. Hayatımın en güzel yıllarını Beyaz TV'de yaşadım. Aşağı yukarı 5 sene. Rock, seni ben kazandırdım. Ve elinde şu anda altın bileziğim var. Hak ettin. Ertem, zaten Türkiye'nin en büyük televizyon maç anlatan spikeriydin. Büyük bir moderatör olarak değişik bir konsept yaratılmasında başrol oynadın. Apo, sen sadece Wembley'e ayak basan ilk Türk futbolcusu değil, kalbime ayak basan üçüncü futbolcu oldun. Ve Sinan, neredeyse çocuktuk.
Beşiktaş şampiyon olmuş, işimizi kararttın, bizi öldürdün ya. Bırak hocam, ne diyorsun ya?
Bari ya adam gidici neler diyorsun hocam sen? Bu kadar konuşma olur mu ya?
Aa, sinirleniyorum ama hakikaten ha.
Allah Allah, ne yapıyor bu, cebinden bir şey çıkartıyor.
Ne çıkarıyor ya? Vasiyetim mi hocam?
Aa, vasiyetname.
Ertem, kanunen Bunu yazıp imzaladım. Bugün gündüz saatlerinde. Senin okumanı istiyorum.
Kanuni not.
1. Beynim Sinan Engin'e. 2. Kalbim Abdülkerim Durmaz'a.
Allah'ını severim seni.
Ne oluyor kardeşim bana Bana da geliyor.
3. Dalağım Ertem Şener'e, yani bana. 4. İsmi ikinci vasiyetimde belirtilen malum organımsa Rasim Ozan Kütahyalı'ya bağışlanmıştır. Saygılarımla 15.05.2016 Doktor Murat Ahmet Çakar. Abdülkerim.
O organı ben ne yapayım hocam? Ne yapayım söyle.
Ertem ben Ürktüm artık, şu ışıkları falan yakın ya.
Buyurun hocam.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Görüşmek isteyen biri var. Telefonu açtığında başlar ve kendi tarifinizden ücretlendirir.
Müziği alsana bir.
Ayrıca hizmet bedeli 69 kuruştur.
Ne bu?
Lütfen bekleyiniz.
Ya abi canlı yayında yapmayın. Bir şok olur, bir şey olur.
Küfür müfür eder, ondan korkarım.
Merhaba, iyi akşamlar Ahmet. Ben Ali Koç. Hani sizin bir masa varmış, o beş masa, konsey varmış. Beni niye almadınız oraya?
Sen parayı mı düşürdün? Niye ödemeler atıyorsun kardeş?
Bırak hocam.
Bak küfür müfür etme ha. Canlı yayındayız. Bir dakika, sen şimdi aç mısın, açık mısın? Param mı yok? Kontür mü bitti? Niye ödemeler alıyorsun?
Evet, iyi akşamlar.
Hocam kapat hocam, hadi kapat geç.
Bunlar kim ya? Pardon, biraz sessiz olur musunuz?
Ben Gelinti. Kıyametin dört atlısından ölümüm ben.
Of, ben bu herifi tanıyorum. Şimdi kesin şöyle bir şey söyler. Ohoho, ama ben yenilmezim. Beni öldüremezsiniz. Cart cürt salan teki bu oğlum.
Ya sen kimsin ki? Ben onu anlamadım yani. Galatasaray kendini hıncala beğendirmek zorunda mıdır? Ben onu anlamıyorum. Sen kimsin? Nesin? Daha önce başka takımlıydın, döndün bu takımlı oldun, döndün öbür takımlı oldun. Bunlar Firavun. Bunlar Firavun. Ama her Firavun'un da Musa'sı vardır. Bir Musa'sı vardır her Firavun.
Buraya tesisin kontrolünü almaya.
Dur anlat ya çok. Ne oldu oğlum ya?
<laughs>
Heyecanlı. Koptu. Ne? Bir dakika dur ya.
Sanırım beni biraz küçümsediniz. Güçlerimi göstermeme izin verin. Şimdi teklifim hakkında ne düşünüyorsunuz?
Aslında hiç de fena değilmiş.
Darling, you got to let me know. Should I stay or should I go? If you say that you are mine, I'll be here till the end of time. So you gotta let me know. Should I stay or should I go? So we stay, stay, stay. You happy when I'm on my knees. One day it's fine and next it's drama. So if you want me, I'll go back. Well, come on and let me know. Should I stay or should I go? Should I stay or should I go now? Should I stay or should I go now? And if I go, there will be trouble. And if I stay, you will be the So come on and let me know.
Riding
Another song for the money. Something they can sing, not so funny. Money in the bank to keep us warm. Stick another grape in the juicer. Or fill your guts with grease and get looser. You are what you eat, so eat it warm. Roll another joint for the Gipper. Get the Gipper high, he gets hipper. Stick it in his mouth and keep him warm. Elect another jerk to the White House. Gracie sick is losing her dormouse. Take her off the streets and keep her warm. Fight another war if they make you. Squeal on a friend or they'll take you. The future's in your lap, so keep it warm.